Bruh.
Hırçın rüzgarlar gibi.
Bruh, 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 bruh.
Ulan Moskov oynayacağım dedim ya, takıma Moskov main geldi. Neyse abi, Feni alıp seri win geçiyorum maçı. Ama hayır ya, ben Feni alacaktım. Abi Balmond'u da hiç oynamadım. Şimdi Balmond oynayıp ne yapacağım ben?
Mesnevi'den ders aldım.
Kestim lan. Devam devam, ölmem öl. Ulti atmayaydın keşke, çarp atmıştım onu. O ultiyi görmediniz. Gel gel gel, oyna oyna, gel gel gel, gir gir, maç biter maç, gel gel gel, ölmem ölmem, hayvan gibi can Hangi piç esaret aldı? Oğlum biriniz Balmont alsın lan. Mevlana gibi dönerek adam kesmekten bıktım. Heh, var bir tane No 1 Çanakkale'mde. Ama keşke yani göstermeseydim Moskov'u veya Kagura kitlemeseydi. Ya sen tam bir puşsun ya. Kostümü de yok bir de, bilmiyor da hero'yu, sırf alacağım diye puşsun sen ya. Sadece Moskov videosu çekmek istemiştim. Ne bu benim çektiğim dert. Deneme kartı açmış bir de. Oğlum var ya, sana çok gıcık oldum.
Mutluluk her şeyden önce gelir.
O oranı atmasa var ya, rahat edemez. Çok ciddiyim, rahat edemez.
Her şey kılıçla başlar.
Daha yok mu ya Moskov? İki kişiyle mi kaldık arkadaşlar? <laughs> Daha var mı? Daha dördüncü de geldi. Jin Fan Kulüp, hadi bakayım. Kostümün profili de güzelmiş lan. Ama orada şey yazıyor ya, kalan süre. O olmamış. Onu oradan kaldırın abi. Orada yazmasın. Vallahi kostüm 1900 liraya falan geliyor arkadaşlar. Onun için MLB'nin olduğu deneme kartından çekiyorum videoyu. Bundan bir hafta önce falan Rize'deydim. Rize'de böyle şey yayla var. Kocaman büyük bir yayla. Oradayken Mertcan Bey Discord'dan yazdı. Dedi bu YouTube programını alalım senin düzenli video atacaksan. Ben dedim YouTube programı ne? Dedi ki içerik üreten insanlara MLB adına elmas desteği veriyoruz. Kostümleri falan veriyoruz. Yani bir nevi içerik kanka vurma kafama. Yani deneme kartı falan aynı şu an benim yaptığım gibi. Deneme kartını aldım. Direkt kostümün videosunu çekiyorum. Ben aslında bu kostümün editini atacaktım. Kanka ben seni hiç dövemedim ya. Aslında bu kostümün editini atacaktım. Dedim önceden bir komikli demolu bir şey yapayım dedim. Ki zaten abi bak Mobile Legends'da bir hero'yu ne kadar çok almak istiyorsanız o kadar çok salmazlar. Çok ciddiyim. Böyle hiç böyle oynayasın olmaz, o zaman alırsınız. Yani demek istediğim hiç de oynayasım yoktu ama hadi alayım. Bu tonda ilerlersiniz, çok iyi istediğiniz hero'yu alırsınız. Onun dışında var ya, jungle gideceğim at ibneliğine jungle alırlar. Bak çok ciddiyim. Hayır bir de az önce dedim ki kralı gelse anca öyle Moskov salarım dedim. Kralı geldi, adamın 1000 maçı vardı. Şu an 9880'im. Değil mi? 880 oluyor aynen. 9880 aboneyim. 10.000 abonede çekiliş yapmayı planlıyorum. Bu tamamen şey aslında hiç aklımda yoktu yani. YouTube'dan zaten çok bir gelirim yok benim kısa videolar attığım için. Yani elmas fiyatları da çok pahalı. Anca bir kişiye epik kostüm verebilirim. O yani bütün maaş ona gider. Onun için bu YouTube programına katıldığım için oradan gelen elması direkt çekiliş yapacağım. Ben zaten çok kostümdür falan şeyim yok. Ben Fanny main adamım. Fanny'nin bütün kostümleri var. Oraya geliyorum. Kanka sanki hiç böyle en boş anda gelmişim gibi. Bunu da dövemem ki. Veil bu arada harika kasırgaydı. Dedim ya vur ağzıma hemen. <clears throat> Yani dediğim gibi o oradan gelen elması direkt çekilişe vereceğim. Bu arada 10.000 abonede direkt çekiliş şartları falan olmayacak. İşte şuraya abone, şuraya like at. 10.000 abone çekilişi abi işte. Gir Discord'a. Büyük ihtimal Discord'da bot ayarlarım işte. Hile hurda falan zannetmeyin diye. Discord otomatik bot açıklar. Giriyorsunuz, bir tane tuşa tıklıyorsunuz. Katılım. Kanka vur. Bitmeyen savaşla başladı kesin ya. Hasar da yemiyor. Gerçi ben de daha iki tem bitirmedim ki. Beyza atışı da güzel olmuş ha, bak bak.
Lane'e Clint gelmesi kötü oldu ya. Early çok slow geçti. Adam bitmeyen savaşta kemeri aldığı zaman ADC'den hasar yemiyor ki karşı ADC'den. Bak ben duvara vuruyorum, ben dayak yiyorum ya. Ali sal beni Ali. Dondur basmışım gibi oldu lan. Ultisi de güzelmiş bu arada bak. Bizim Gus'tan gram ümidim yok. Çünkü adam yeni mahalle 60.ydı. Ben de Bağcılar Yeni Mahalle'de oturuyorum. Acaba Bağcılar mı dedim. Ankara Yeni Mahalle'ymiş. Bak Bağcılar Yeni Mahalle olsa bu maç win'di. Ha bu arada söylemeyi unutmayın. Bu arada bu çektiğim 4 videoda da söyledim ama hangisini koyarım bilmiyorum. İkinci bir kanal açacağım. Sırf gameplay olacak da ben konuşmaya başlayayım sürekli bir aksiyon çıkıyordur. Oyun bozuk abi, onu çal. Adamı bile vurdum. Yengeç öldüyse ben adama nasıl vurdum? Neyse. İkinci kanala da abone olmayı unutmayın. Yorumlara koyarım diyeceğim ama koymasam daha iyi olur. Çünkü daha telefon almadım. Bu telefonla gameplay çekmek çok zor abi. Akıcıda oynamam gerekiyor. Ben de yükseğe alıştığım için değişik geliyor oyun bana. O yüzden de kanal 1000 abone olduğunda başlarım diye düşünüyorum. Açıklamalara vesaire linkini koyarım ama kanal 1000 abone olduğunda video atmaya başlayacağım. Yani o zamana kadar telefonu alırım diye düşünüyorum. Aklımda iPhone var. Hayatımda hiç kullanmadım. Sırf video çekmek için alacağım. Abi çok sıkıldım şu Clint. Allah rızası için Clint'e bir gelin ya. Abi adamı dövemiyorum bak. Daha girmeden yedim ki. Sadece minyon temizleyip çıkacağım. Yarı can bıraktı adam. Kanka iki tane vurayım vallahi gideceğim. Abi çok tilt hero şu an. Hem hasar yemiyor hem hasarı fazla. Şurada ben sapladım ya böyle stun ne zaman bitecek diye cebelleştim. O korku bana geldi. Yine aynısını yapacağım. Belki ultiyle alırım diyeceğim de çalıda değil. Oy. Sanırsın Jin ya. Bunu Jin Baba'ya ne olur atın ya. Jin Baba görsün bunu ya. Kanka öleceksin mi? <clears throat> Eyvallah. Ya ADC oynamak zevkli. Ama düşününce mid oynamak da zevkli. Biraz daha düşünüyorsun jungle oynamak da zevkli. Çok çok daha düşünüyorsun solo oynamak daha zevkli. Yani bütün hero'ları oynamak daha zevkli arkadaşlar. Tek main yapmayın.
Gir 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 gir. Kuleden vuracağım. Bak bu skill'lerin hepsi işte Jin Baba'dan geliyor. O kadar çok izledim ki adamı. Kuleden sektirmesini, bir can bırakıp geri çıkıp ulti atmasını. Best taktik. Lan Argus'un bir saniye kalmıştır dedim ultisi ya. Açılır direkt keserim dedim. Vallahi fight onlar değil, Alucard kazandı ya. Adam kastı abi o fight'tan sonra. Red'i de aldı. Yemin ediyorum ketçap mayonez desek evet der, alırım der. Vurdum. Tamam ADC'yiz de illa son fight'ta mı vuracağız? İlla late game'de mi vuracağım ya? Adamı duvara vuruyorum, kesemiyorum abi. Bu arada ben ilham gireyim dedim. O Gus bana saflaştır veya fiske gir dedi. Sonuç. Sattı o, sattı sattı. Tam tankları yok. Oyna bu arada. Tankları yok. Şunu bir pazar denemesi. Nice. Bak Clint. Fiske ile onu ileriye yollayabilirim de. Leo güzel girdin. Aldı, ikisini de aldı. Kanka Argus'un ultisi var. Alucard geldi. Çık çık çık. İttim onu, çık. Çıkamadı ki. Biz çıkak bari. Devam lan devam. Güzel hasar yedi. Devam. Ablem de nasıl kazandı ya. Biraz burada kendimi göstereceğim çünkü doğa rüzgarım var. Atlas'ı map'te görüyorum. Atlas orada gözükmese emin olun şu an burada olmam. Biraz göstereceğim kendimi burada. Bu koridoru zorlayacağım. Hem fight çevrilirlerse bir kişi ve en azından bana döner. Onlar o fight'ı alır. Ben de buradaki fight'ı net alırım. Doğa rüzgarım var. Büyücü bile gelse ben Vale'ye yakalanacağımı sanmıyorum. Alucard hala gözükmüyor map'te. Gelecek bence. Bak bana geliyordu, kusu gördü ha. Neyse zorlayayım. Vale de öldü. Şu an net Alucard gelecek. Q'yu o yüzden kullanmıyorum. Gelmen lazım. Ulan ben deliyim ha. Nefesini niye tutuyorum fight sırasında? Zaten zor oynamak. Bir şey diyeyim mi? Oyun biter mi? Lord alırız. Sen tekrar bir fake yesene. Akai. Bir yerlerimden ter Akai. Oraya ağır çekimde koyacağım. Gelmedi. Neyse oraya ağır çekimde koyacağım. Oradaki outplay'i anlayın. Siz de yapın bunu, uygulayın. Çok mükemmel outplay'dir. Fake'tir. Alucard ruhlar aleminden çarp atmayacaksa girebiliriz kanka.
Kostüm bu arada 1900 liraya değmez. Ki dünyadaki hiçbir kostüm 1900 liraya değmez. Oyunda işte oynuyorum Moskov main'im dersen 1900 liraya yine değmez. Yani Moskov sen ol yine değmez. Ben 1900 liraya takım elbise bile almadım. Eskiden şey vardı, videoyu buraya kadar izleyenler yorum atabilir mi? Ben de size şu an bunu hatırlatarak yorum atmanızı sağlayacağım. Mükemmel bir YouTuber'ım ya. Ben olmuşum. Abi ben YouTuber olmuşum. Veyli vuracağım. Veyli vurup Atlas'ı taramam kaç puan peki? Doğa rüzgarım var, gireceğim. Gireceğim. Yani girseydi girerdim daha önceden de. Neyse. Ezvin, GG. Başka var mı? Çerez. Gel şudur lan, karşıda kim vardı? Tanıdık falan varsa kusura bakmasın. Hı, MVP de biz olmuşuz. Bu arada Moskova'da daha ustalığım da yok.